Ne güzelmiş ha. Güle güle kullan aşkım. Ay ben sizi yerim.
Ben gidiyorum.
Bizim gençler. Afiyet bal şeker olsun. Güzel mi oğlum?
Bana aklında bir şey söyle.
Ben yerim seni. Sen küçük hanımefendisin. Sen sofra mı hazırlıyorsun? Siz çok tatlısınız. Bismillah dedin mi Alaz yemeden önce? Bak duydun mu Asmin'i? Aferin benim çocuklarıma. Afiyet bal şeker olsun. Ay. Hadi. Hadi Alaz bitirecek bak, hadi hadi hadi. Hadi kuzucuğum hadi. Aa. Aa. <laughs> Abisi. Yakala abisi. Yakala Anıl abisi. Ay. Çok ay. <laughs> Keyfe bak ya. Maşallah. <laughs> Ay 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 ay. Ay. Küçük artistler sizi.
Anne biz çıkamıyoruz.
Anneciğim yüzebilirsiniz ama fazla öteye gitmeyin. Lütfen. Aferin benim çocuklarıma maşallah. Maşallah.
Bülent abi artık şarkı izletiyor. Ben çocuk
Hadi yiyin bakalım, yiyin meyvelerinizi. Afiyet bal şeker olsun. Ha? Gençler de burada. Hadi bakalım. Piş piş. Piş piş.
Mutlu, neşeli hem de heyecanlı. Yardımı da sever, çevresine faydalı. Abi kardeş arkadaş hepsi farklı huyda. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. İyilikten vazgeçmezler, herkes sever onları. Saymakla bitmez birçok iyi yanları. İyi oku, iyi dinle, iyi izle, anla. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları.
Burada yanımızda kalın.
Sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa.